İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, Peygamber Efendimizin hayatından kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü programımızda Peygamber Efendimizin insanın kişiliğine dair hadisleriyle haset ve kibir konusundaki uyarılarına yer vermek istiyoruz dilimizin döndüğünce. Değerli dostlar, bereketli bir Medine sabahında Allah Resulü yine ashabının arasında anlatıyor, öğretiyor, dinliyor ve cevaplıyordu. Peygamber Efendimiz bir ara durdu ve "Yanınıza şimdi cennetlik bir adam geliyor" buyurdu. Ashab, ensardan birinin geldiğini gördü. Başka bir gün ashabıyla otururken Hazreti Peygamber yine "Yanınıza şimdi cennetlik bir adam geliyor" dedi. Gelen yine aynı kimseydi. Üçüncü günde aynı olay tekrar etti ve aynı müjdenin verilmesi sonunda gelen yine aynı sahabiydi. Hazreti Peygamber o günkü sohbetini bitirip meclisten ayrılınca genç sahabi Abdullah bin Amr, Hazreti Peygamber'in cennetlik olduğunu söylediği kimsenin peşine düştü. Onu cennetlik yapan şeyi öğrenmek istiyordu. Fakat soruyu doğrudan sormak yerine o kişiye şayet uygun görürse kendisinde misafir olmak istediğini söyledi. Hazreti Peygamber'in kendisini cennetlik olarak takdim ettiği o sahabi, Abdullah bin Amr'ın bu teklifini kabul etti. Hazreti Peygamber tarafından cennetlik olarak bildirilen sahabinin evinde üç gün misafir olan Abdullah, üç gün boyunca o Medineli Müslümanın sabah namazına kadar uyuduğunu, gece namazına kalktığını görmediğini, sadece yatağında sağa sola dönerken Allah'ı zikrettiğini ve tekbir getirdiğini fark etti. O günleri anlatırken de şöyle dedi. Gerçi konuşmaları esnasında sadece güzel şeyler söylediğini işittim. Üç gece geçince yaptığı ibadetleri neredeyse küçümseyecektim. Bunun üzerine ona üç gün boyunca onun evinde misafir olarak kalma sebebini açıklarken Hazreti Peygamber üç kere cennetlik bir adam geliyor dedi. Üçünde de sen geldin.
Ben de senin yanında kalıp ne yaptığını görmek ve aynını yapmak istedim. Ancak görüyorum ki sen çok da fazla bir şey yapmıyorsun. Seni Hazreti Peygamber'in söylediği bu dereceye ulaştıran nedir diye sordu adama. Bu soru üzerine o kimse Abdullah'ın gördüklerinin dışında bir şey yapmadığını, yapıp ettiklerinin sadece onun üç gün boyunca şahit olduğu şeyler olduğunu söyledi. Bu cevap üzerine genç sahabi Abdullah, tam adamın yanından ayrılıp gideceği sırada yaptıkları şeylere ilave olarak bir şey daha var. Ben kalbimde hiçbir Müslümana karşı kin, nefret ve samimiyetsizlik bulundurmam ve Allah'ın kendisine ihsanda bulunduklarından dolayı hiç kimseye haset etmem diye ekledi. Bunun üzerine Abdullah bin Amr, işte seni yücelten bu, bizim yapamadığımız da bu dedi. Çünkü cennetin anahtarı olarak gösterilen en önemli hasletlerden biri, Allah'ın verdiği bir nimetten dolayı hiç kimseye haset etmemektir. Haset, Peygamber Efendimizin beyanına göre ateşin odunu yediği gibi iyi amelleri yiyip bitiren bir duygudur. Haset duygusunun böylesine büyük zararını bilen akıl sahibi kimseye düşense, Allah'ın takdirine razı olmaktır. Çünkü Nisa suresi otuz ikinci ayetinde Allah'ın sizi birbirinizden üstün kıldığı şeyleri başkasında olup da sizde olmayanı kıskanarak arzulamayın buyurulmaktadır. Değerli dinleyicilerimiz, insan için çok şey yazıldı, çizildi tarih boyunca. Kah melektendi, kah şeytan. Kendi varlığını sorgulayan, kendisine ilgi duyan tek canlı olan insan, bazen de bir meçhul olarak tanıttı kendini. Yüce Allah, Tin suresi dördüncü ayetinde, biz insanı en güzel bir biçimde yarattık buyururken, insanın potansiyel bir varlık olarak mükemmelliğine işaret etmiş, ardından da sonra onu aşağıların aşağısına çevirdik ayetiyle de olgunlaşmayı tercih etmeyen insanın kendi iradesiyle düştüğü durumu beyan etmiş, ayetin devamında da inanıp faydalı ameller işleyenlere kesintisiz bir ödül verileceği bildirilmiştir. Allahu Teala insanı hem iyiliğe hem de kötülüğe meyletme yeteneğiyle yaratmıştır. Peygamberler insanın iyilik potansiyelini, şeytani güçlerse iyilikten yüz çevirme potansiyelini harekete geçirmeye çalışır.
Her doğan çocuk fıtrat üzerine doğar. Sonra anne ve babası onu Yahudi, Nasrani veya Mecusi yapar buyuran Hazreti Peygamber, insanın yaratılıştan saf ve temiz bir fıtrata sahip olduğunu ifade etmektedir. Buradaki önemli nokta, insandaki aslında düzgün olan özün tıpkı bir maden gibi işlenmeye muhtaç olduğu gerçeğidir. Nasıl ki madenler asıl değerini işlendikten sonra kazanıyorsa, insanın yaratılıştan sahip olduğu akıl, kalp, ruh ve vicdan gibi meziyetleri de rahmet elçilerinin rehberliğinde işlenmek suretiyle değer kazanacaktır. Peygamber Efendimiz, insanın karakterine, mizacına ve ahlaki eğilimlerine ilişkin olarak insanlar madenlerdir benzetmesini, hangi inanca veya kültüre sahip olurlarsa olsun, bütün insanların değişmez bir öze sahip olduklarına işaret için beyan vermiştir. Hazreti Peygamber'in bu benzetmeyi Medineli önde gelen Müslümanlardan Sa'd bin Ubade özelinde yaptığını biliyoruz. Veda haccı günlerinde Peygamber Efendimiz yol azığını Hazreti Ebubekir'le birlikte ona ait bir deveye yüklemişti. Hazreti Ebubekir'in bir yardımcısı da deveyi sevk etmekle sorumluydu. Derken ne olduysa olmuş, üzerinde yol azığının bulunduğu deve kaybolmuştu. Durumdan haberdar olan Sa'd bin Ubade, erzak yüklü bir deveyle Peygamberimize gelerek kayıp devenin yerine bu deveyi kabul etmelerini söyleyince Hazreti Peygamber çok duygulanmış ve Medine'ye hicret ettiğimizde bize yaptıkların sana iyilik olarak yetmez mi demişti. Sa'd da minnet Allah ve Resulünedir. Vallahi bizim için malımızdan aldıkların almadıklarından daha hayırlıdır deyince Hazreti Peygamber, sana müjdeler olsun Sa'd, kurtuluşu hak ettin. İnsanın ahlakı Allah'ın elindedir. O dilediği kimseye iyi bir huy verir. Allahu Teala sana da güzel bir ahlak bahşetmiştir buyurmuştu. Sa'd, Peygamberimizin bu iltifatlarına Allah'a şükürle karşılık verirken, araya Ensar'ın hatibi olarak bilinen Sabit bin Kays girmiş ve Sa'd bin Ubade'ye bir iltifat da ondan gelmişti. Ey Allah'ın Resulü! Sa'd, İslam'dan evvel cahiliye devrinde de liderimizdi ve kıtlık zamanlarında bizi doyururdu, diyordu Sabit bin Kays. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, İnsanlar madenlerdir. Cahiliye döneminde iyi olanlar, Müslüman olduktan sonra da iyi olurlar. Yeter ki İslam'ı tam olarak kavrasınlar, buyurarak insanın doğuştan gelen fıtri yapısına yani özüne işaret ediyordu.
Değerli dinleyicilerimiz, birkaç programdır kibrin, hasedin kötülüğünden ve alçak gönüllülük ve tevazunun Peygamber Efendimizin örnek kişiliğinin bir parçası olduğunu anlatıyoruz. Kendini büyük görmek, yani kibir, Kur'an'da da yasaklanmış, kibirli kimseleri Allah'ın sevmediği bildirilmiştir. Kur'an'da Müslümanlar için en güzel örnek olarak sunulan Peygamberimizle ilgili çok özel bir örnek vermek istiyorum bu vesileyle. Peygamber Efendimizin Medine'ye hicretinin üzerinden sekiz yıl geçmiş, altı yüz otuz yılında Müslümanlar savaşa gerek kalmadan Mekke'yi fethetmişlerdi. Sayıları on bini bulan bir orduyla Mekke'yi fetheden Hazreti Peygamber, o gün zaferin büyüsüne kapılmamış, kutsal şehir Mekke'ye mağrur bir komutan edasıyla değil, Allah'ın verdiği bu nimete şükretmenin bilinciyle mütevazı bir şekilde girmişti. Genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle Mekke halkı Safa tepesinde Allah Resulüne bağlılıklarını bildiriyor ve insanlar bölük bölük Allah'ın dinine giriyorlardı. Peygamberimizin yanına gelenlerden biri onunla konuşurken o kadar heyecanlanmıştı ki titremeye başlamıştı. Bunu gören Hazreti Peygamber, "Sakin ol, ben kral değilim, güneşte kurutulmuş et yiyen bir kadının oğluyum" diyerek rahatlattı onu. O gün hayatının en görkemli sahnesinde dahi tevazudan ayrılmayan Allah Resulü Efendimiz bu davranışıyla çok özel bir mesaj veriyordu insanlık alemine. Kibir, Peygamber Efendimizin bizleri her daim uyardığı kötü bir huydur ve bu huy, insanların birbirini sevmesine ve birbiriyle kaynaşmalarına engeldir. Kendini beğenen kimseyi Allah sevmediği gibi insanlar da sevmez. Dinimizin emretmiş olduğu güzel ahlak esaslarından biri de tevazudur. Tevazu, kibrin zıttı olup alçak gönüllülük anlamına gelir. Kur'an-ı Kerim'de alçak gönüllülük sürekli öğütlenirken gurur ve kibir yasaklanmıştır. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü sen yeri asla yaramazsın. Boyca da dağlara erişemezsin. İnsanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü Allah hiçbir kibirleneni, övüneni sevmez. Ayetleri bize bunu öğretir. Peygamber Efendimiz de bir hadisinde, bir kimse Müslüman kardeşine alçak gönüllü davranırsa, Allah o kimsenin şerefini yükseltir.
Kim de Müslüman kardeşine kibirlenerek davranır, büyüklük taslarsa Allah da onu alçaltır buyurmuştur. Ne var ki insan bazen yanılır ve soyluluk, güzellik, fiziksel güç gibi yaratılıştan gelen özelliklerini, bazen de Allah'ın kendisine sonradan bahşettiği zenginlik, ilim ya da makam gibi nimetleri bahane ederek kibirlenir, böbürlenir. Oysa veren Allah'tır ve veren alır da. Müslüman kibirli değil ama onurludur. Çünkü tevazu, onursuz olma anlamına gelmez. Mütevazi kişi, herkes gibi kendisinin de Allah'ın bir kulu olduğunu, onun katında üstünlüğün ancak takva ile olabileceğini bilir. Bilir ki Müslümana büyüklük taslamak yaraşmaz. Çünkü ululuk ancak Allah'a yakışan bir sıfattır. Müslümana düşen görev, Peygamber Efendimiz'e örnek almak ve tevazuyu elden bırakmamaktır. Rabbim bizi kibrin şerrinden korusun ve tevazu sahibi eylesin. Kişiliğimizi güzelleştirsin ve bizi Peygamber Efendimizin ahlakıyla ahlaklandırsın inşallah. Amin. Değerli dinleyicilerimiz, bu duamızla birlikte Peygamber Efendimizin hayatından kesitler sunduğumuz programımızın bu bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.